Evet arkadaşlar, bugün Elektro Türk'le yani ve de yeni bir kanalımızla sizlere GoMax 5600 mAh taşınabilir şarj cihazını anlatacağız. Yani orijinal adıyla powerbank. Kapasitesi 5600 mAh ama yani tam toplama işlemi olarak 5600'e denk etmiyor. Yani burada verileri de var. Yani 3000 mAh'lik bir cihazı bir kere şarj edebiliyor. Yani bu yol yani 1000 mAh'le de 3 kere civarı bir şarjı var. Ben memnun kaldım. Açıkçası n11.com'dan aldım. Aşırı hızlı bir kargo. 1,5 günde geldi. Gece sipariş etmiştim. Yani 36 saat içerisinde geldi. Ürün yani kutusu şu an yanımızda değil ama yani küçük bir kutu zaten. İçine sadece yani bir ara kablosu var içinde sadece. 15 yaklaşık bir hani bir karış yaklaşık bir 17-18 santim civarında. Yani bu cepte taşınabilmesi için özel tasarlanmış zaten. Başka yerde zor bulursunuz. Ürün yani bu kadar basit. İlk kullanım için bir tavsiyeler verelim. Kendi ilk kapasitesine ulaşamıyor yani önceden. 3 kere şarj edip deşarj etmeniz gerek. Şarj konusunda da nereden şarj olup anlayacaksınız, onlara biraz bahsedelim. Şurada bakın gördüğünüz gibi bir nokta gibi bir işaret var. Orada ışık yanıp sönüyor. Şarj ederken kırmızı yanıp sönüyor. Şarj dolduğunda kırmızı, sadece kırmızı yanıyor. Aralıksız yani yanıp sönüyor kırmızı. Peki şarj ederken şarjın bittiğini nereden anlayacağız? Mavi o zaman da yani. Şarj ederken mavi yanıp sönüyor. Ama şarjı biteceğini yani ifade ettiği zaman mavi, sadece mavi ışık yanıyor. Aslında çok basit bir ürün aslında. Çok da yani önce biraz ön yargılıydım ama hani gelince çok memnun kaldım ve de bir arkadaşım da istedi, ona da aldım şahsen. Yani fiyatına gelelim. Fiyatı normal piyasaya göre aşırı şekilde ucuz. 5600 mAh'lik bir ürün, bayağı kaliteli. 18 lira 90 kuruşa aldım n11.com'dan ve de ücretsiz kargoyla. Yani sizlere öneriyorum şu an şahsen. Yani ürün elde yani gördüğünüz gibi çok rahat durabiliyor. Cebe çok rahat sığabiliyor. Yaklaşık bir 1,5 santim, 1,5-2 santim civarı bir kalınlığı var. Yani en olarak. Biz bir kitapla karşılaştıralım dedik. 1000 sayfa yakın bir kitap, 900 sayfa civarı. Yani gördüğünüz anda kalınlıkları şöyle koyalım. Ben fotoğraflarını da göreceksiniz. Ya bu kadar basit bir ürün, yani kesinlikle tavsiye ediyorum bu ürünü.